Kurbanın dini dayanağı nedir? Kurban, Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icma ile sabit bir ibadettir. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'in yerine bir kurbanın Allah tarafından kendilerine fidye olarak verildiği açıkça bildirilmektedir. Kurbanın meşruiyetine işaret eden başka ayetler de vardır. Kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belirli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula fakire de yedirin. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan ancak sizin onun için yaptığınız gösterişten uzak amel ve ibadettir. Bu ayetlerde zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacı temini için olmadığı, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Ayrıca Hazreti Peygamber de kurbanı bir ibadet olarak kabul etmiş ve bizzat kendisi de kurban kesmiştir.